Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akibetu lil muttaqin ve la udvane illa ala'z zalimin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bizleri yaratan, yaşatan, rızıklandıran, bugünlere kavuşturan Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Peygamberlik zincirinin en son halkası Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme sonsuz salat ve selamlar olsun. Kardeşler, Kur'an-ı Kerim'de ve hadis-i şeriflerde ölüm, insanların hayatına son verme, ruhunu kabzetme kavramlarıyla anlatılmaktadır. Arapçada mevt, vefat, helak gibi kelimelerle ifade edilen ölüm, hayatın kelimesinin karşıtı olup, hayatın sona ermesi anlamına gelmektedir. Cenab-ı Hak bu fiili görevlendirdiği melek, bu fiil için görevlendirdiği melek, Azrail meleği ve yardımcıları vasıtasıyla icra edilmektedir. Bugünkü sohbetimizin konusu ölüm ve ötesi olacaktır. Kardeşler, belirli bir süre için ömür verilen insanın dünyaya geliş gayesi imtihandır. Yüce Allah Celle Celaluhu, o ki hanginizin ihsan duygusu içinde daha güzel davranacağını denemek için ölümü ve hayatı yaratmıştır buyuruyor Mülk suresinde Rabbimiz. Ancak bu sınav için insanlara mühlet verilmektedir, zaman tanınmaktadır. Eğer Allah insanları zulümleri yüzünden cezalandıracak olsaydı, yeryüzünde hiçbir canlı bırakmazdı. Fakat onları takdir edilen bir süreye kadar erteliyor. Ecelleri geldiği zaman onlar ne bir saat geri kalabilirler ne de öne geçebilirler buyuruyor Nahl suresi 61. ayet-i kerimede. Kardeşler, ecel kaçınılmaz bir son, acı da olsa apaçık bir gerçektir. Umulmayan bir zamanda ve aniden gelendir. Her canlı gibi insan da sınırlı bir ömre sahiptir. Kendisine takdir edilen ömür sona geldiğinde, sona erdiğinde ölümü hepimiz tadacağız. Ölüme çare yoktur kardeşler. Aksi olsaydı bir zamanlar dünyayı titreten, dünyalara sığmayan, her türlü güç, kuvvet ve makama sahip olan insanlar ölüp toprak olmazlardı. Onlar da sıradan her insan gibi ölüm gerçeği karşısında boyun eğmezlerdi. Ölüm bir bakıma insanlar arasında mutlak eşitlik sağlamaktadır. Eğer ölümden kurtulup dünyada sonsuza kadar yaşama imkanı olsaydı, hiç şüphesiz buna en layık olan Allah'ın sevdiği, seçtiği kullar olan peygamberler olurdu.
Oysa alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bile bu dünyadan gelip göçmüştür. Ölüm bir evden diğer bir eve veya bir şehirden başka bir şehre yapılan sade ve basit bir göç asla değildir. Ölüm yok olup gitmek de değildir kardeşler. Fena geçici alemden beka ebedi aleme bir intikaldir ölüm. Ölümü hatırlamak ve ölüme her daim hazırlık yapmamız gerekmektedir. Değerli kardeşler, dün hatası ve sevabı ile geçmiştir. Geçen günleri geri getirmek asla mümkün değildir. Yarının ise ne olacağı belli değildir. Yarını yaşayacağımıza dair bir garantimiz de yoktur bizlerin. Gün bugün, saat bu saat, an bu andır. İnsan ancak içinde bulunduğu zamanı değerlendirme imkanına sahiptir ve bunu fırsat bilerek ahiret için hazırlık yapmak zorundadır. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde zevkleri ve ağız tadını bozan ölümü çok hatırlayınız buyurmaktadır. İkinci halife adalet timsali Hazreti Ömer'in de yüzüğünün kaşına "Kefa bil mevti va'izan ya Ömer", ölüm sana vaiz olarak yeter ey Ömer sözünü yazdırmış olması ibret verici ve ilgi çekici bir derstir bizler için. Ölüm gelmeden önce ölüm için hazırlık yapmayı hidayet alameti sayan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Abdullah bin Ömer'in omuzundan tutarak şahsında bütün Müslümanlara, bütün inananlara şu nasihati vermektedir. Kun fid dünya keenneke garib ev abiru sebil ve adde nefseke min ehlil kubur. Dünyada sanki gurbette veyahut yolculukta bulunuyormuş gibi ol. Kendini kabir ehlinden say. Hepimiz bu hadisten dersler çıkarmamız lazım. Ömür su gibi akıp gitmekte, insan her an ölüme bir adım daha yaklaşmaktadır. Ahiret hazırlığı için tanınan süre geçip tükenmektedir kardeşlerim. Bu gerçekleri bilen bir mümin kulluk görevini asla ertelemez. Dünyanın çalışma, ahiretin ise sevap verme yeri olduğunun idraki içerisinde bir hayat sürer. Kur'an, dünya hayatının geçici ve imtihan yeri olduğunu unutanların ölüm anındaki acıklı durumlarını ve dünyaya tekrar geri dönmek istediklerini bizlere şöyle anlatıyor.
Nihayet onlardan birine ölüm gelince Rabbim beni dünyaya geri gönder, ta ki boşa geçirdiğim dünyada salih amel yapayım der. Hayır, bu sadece onun söylediği boş bir sözden ibarettir. Onların arkasında tekrar dirilecekleri güne kadar süren bir perde berzah vardır. Kardeşlerim, ölüm insanın ebedi hayata attığı ilk adımdır. Bu açıdan mümin için ölüm ebedi saadete ulaştıran bir vasıta ve nimet olarak algılanmalıdır. Ölümün ebedi hayatın bir başlangıcı olduğuna inanan bir insan ebedi hayatı kazanmak için hazırlık yapar, çalışır, çabalar, gayret eder. Allah rahmet eylesin. Hasan Basri Hazretleri bir cenazeye katılmış, defin işlemleri bittikten sonra yanındakilerine sordu. Bu vefat eden zat acaba şu dünyaya geri dönüp salih amellerini, yapmış olduğu ibadetlerini artırmayı ve günahlarına daha fazla istiğfar etmeyi düşünüyor mudur diye sordu. Birisi, evet, tabii ki düşünüyordur dedi. Bunun üzerine Hasan-ı Basri Hazretleri şöyle buyurdu. O halde bize ne oluyor ki bu vefat eden kişi gibi düşünmüyoruz? Evet kardeşlerim, ölüm bizlere ders vermelidir. Ölümden dersler çıkarmamız gerekmektedir. Kültürümüzde baktığımız zaman kabristanların şehir içlerinde veya cami avlularında olması insanlara ölümü hatırlatmak içindir. Gerçi günümüzde maalesef şehrin dışına mezarlıklar itilmeye başladı. İnsan her fani varlığın zaman değirmeninde öğütülmesinden ibret almalıdır. Dünya bir değirmendir değerli kardeşlerim. Maalesef insanlar Allah'ın rızası doğrultusunda yaşamadığı sürece bu değirmende öğütülüp yok olmaktadır. Ne yazık ki insan birkaç gün misafir olarak bulunduğu bu dünyada kendini aldatıyor. Her gün cenaze sahnelerini seyrettiği halde ölümü kendine uzak görüyor. Kanser hastasına üzülür de kendinin de onun gibi ölüme doğru gittiğini maalesef düşünemez. Kendisini kaybedilmesi her an muhtemel olan fani emanetlerin daima sahibi olarak görür. Dünyadaki nimetler hep kendisine kalacakmış gibi bakar dünyaya. Halbuki insan ruhuna ceset giydirilerek bir kapıdan dünyaya gönderildiğinde artık bir ölüm yolcusu demektir. O yolun hazırlık mekanına girmiş olduğu halde bu hakikatten uzak bir düşünce ile yaşar. Gün gelir ruhunu teslim eder ve ahiret kapısı olan kabre konarak büyük yolculuğa uğurlanır. Hepimizin başına gelecek bu kardeşlerim. Ölüme her daim hazırlıklı olmalıyız.
Bu konuyu şu ayet-i kerime ne güzel ifade eder. Yasin suresi 68'de. Kime uzun bir ömür verirsek biz onun yaratılışını, güç ve kuvvetini alarak tersine çeviririz. Hiç bu manzarayı düşünmüyorlar mı? Bu ibretli yolculuğu idrak etmiyorlar mı buyuruyor Rabbimiz Celle Celaluhu Kur'an'ın kalbi Yasin suresinde. Bir sahabi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme hangi mümin daha akıllıdır ya Resulallah diye sorduğunda Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ölümü sıkça hatırlayıp ölümden sonrası için en iyi hazırlık yapan kimsedir. İşte gerçek akıllı insanlar onlardır buyurmaktadır. Başka bir hadis-i şerifte rehberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ölümü ve öldükten sonra ceset ve kemiklerin çürümesini hatırlayın. Ahiret hayatını isteyen dünya hayatının süsünü terk eder buyurmaktadır. Ne kadar da çok aldandık dünyaya. Hiç ölmeyecekmiş gibi hareket etmeye başladık. Dünyevileştik. Dünyada kendimize dünyayı sevecek, dünyada ebedi, ebedi kalacakmış gibi putlar oluşturduk kendimize. Makam putumuz, mevki putumuz, para putumuz, Allah muhafaza. Rabbim Celle Celaluhu dengeli yaşayanlardan eylesin. Kardeşlerim, burada konumuzla ilgili Enes bin Malik'ten rivayet edilen yerin toprak insanlara nasihatlerine dair, yani toprağın insanlara nasihatlerine dair şu rivayet ilgi çekicidir. Yer her gün şu 10 öğüt ile insana seslenir. Görmek isteyen insanlar bunları görmeli. Ey Ademoğlu! Üzerimde gezip durduğun toprak bana aittir ve bana döneceksin buyurur. Üzerimde gezip durursun, dönüşün ancak banadır der toprak. Üzerimde türlü günah işlersin, halbuki içimde azap göreceksin der. Üzerimde gülüp eğlenirsin, halbuki içimde ağlayacaksın. Üzerimde sevinirsin, halbuki içimde üzüleceksin. Üzerimde mal toplayıp durursun, halbuki içimde pişman olacaksın. Üzerimde haram yersin, halbuki içimde kurtlar seni yiyecek. Üzerimde böbürlenirsin, gururlanırsın, halbuki içimde hor ve hakir olacaksın. Üzerimde neşe ile kahkaha ile yürüyorsun, halbuki içimde hüzne boğulacaksın. Üzerimde aydınlıkta gezinirsin, halbuki içimde karanlıkta kalacaksın. Üzerimde topluluklar içinde dolaşırsın, kalabalıklar içerisinde. Halbuki içimde tek başına kalacaksın ve tek başına gireceksin. O halde ölümü hatırda tutmak ve ahirete inanmak mümin olmanın temel şartlarından birisidir.
İnsan hayatı boyunca gözetim altında olduğunu düşünerek yaşamalıdır değerli kardeşlerim. Nasıl ki bir insan herhangi bir yerde, özellikle mobese ve drone ile kaydedilen yerlerde gördüğü zaman ne yapıyor? Hemen kendisine çeki düzen veriyor. Biz buradan Yozgat'a giderken ne yapıyoruz? Bazı ilçelerin girişinde mobese veya kamera kayıt cihazları var. Belirli bir hız limiti konmuş. O hız limiti geçtiğin zaman ne yapıyor? Şak diye ceza evine geliyor değerli kardeşlerim. Peki Allah'ın her daim gözetimi altındayız bizler. Neden kendimize çeki düzen vermiyoruz? Yerin altında bir karıncanın ayak seslerini, hışırtısını duyan, röntgen ve MR cihazlarından öte iç yapımızı, düşündüklerimizi bilen ve hatta her halimizden haberdar olan Rabbimize karşı neden duyarsız davranıyoruz değerli kardeşlerim? Ahiret ve ölüm hassasiyeti olan bir Müslüman her an gözetildiğini bilir. Bu şuurda hareket eder. Ahiret ve ölüm hassasiyeti olan bir Müslüman bu şekilde davranmak mecburiyetindedir. Hayatının her anını ve alanını İslami kurallara uygun sürdürmelidir mümin. Elbette biz Allah'a aitiz ve nihayet ona döneceğiz ayetine uygun o bilinçte yaşam sürmelidir mümin. Kardeşlerim, Yüce Rabbimiz Kasas suresinde Bismillah وَابْتَغِ ف۪ي مَا آتَاكَ اللّٰهُ الدَّارَ الْآخِرَةَ وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا. Allah'ın sana verdiğinden onun yolunda harcayarak ahiret yurdunu ara, gözet ama dünyadan da nasibini unutma buyurmaktadır. Ne dünya için ahireti feda etmek ne de ahiret için dünyayı terk etmektir bizden istenen. Asıl olan bu iki hayat arasında bir denge kurabilmektir. Dünya hayatını ahirete tercih etmemektir. Menfaatin esiri olmamaktır. Dünyanın esiri olmamaktır. Paranın, makamın, şehvetin, şanın, şöhretin esiri olmamaktır. Hiç ölmeyecekmiş gibi dünyaya bağlanmamaktır. Heva ve hevesi Allah'ın rızasından üstün tutmamaktır. İstenilen budur bizden kardeşlerim. Dünya ahiretin tarlasıdır. Ed-dünya mezra'atul ahire. Ahireti burada kazanıyoruz kardeşlerim. Dünyadaki nimetlerden istifade etmek meşru ve gereklidir. Yani dünyadan tamamen el etek çekmek ve dünyayı ihmal etmek doğru bir davranış asla değildir. Diğer taraftan da dünyanın geçici ve sade bir araç olduğunu da unutmamak lazım. Ümmete ve vasada mümin, vasat ümmet, orta yollu ümmet olacak. Onun için dünyadaki yaşantımızda denge gözetmemiz gerekmektedir. Bu dengeler Baktığımız zaman birincisi madde mana dengesi değerli kardeşlerim. İkincisi dünya ahiret dengesi. Üçüncüsü çalışma dinlenme dengesi. Dördüncüsü gayret ve tevekkül dengesi. Beşincisi ibadet, kendimiz, ailemiz ve diğer işlerimiz arasındaki denge gözetilmelidir. Bu dengelerin hiçbiri diğer için asla feda edilemez kardeşlerim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin insana Allah'ın seni hangi halde görmesini istemiyorsan onu yapmaktan kaçın anlamında Allah'ı görüyormuş gibi yaşama ihsan telkininde bulunduğunu hepimiz biliyoruz. Allah Celle Celaluhu Kur'an'da insan yarına ne gönderdiğine baksın ihtarında bulunduğunu. Çünkü yarın neyi yapıp neyi yapmadığının onun önüne konacağını ayet-i kerimelerde bildirdiğini biliyoruz. Yani ölümden sonra bir diriliş olacağını, bir büyük muhakeme yapılacağını, orada dünyada yapıp ettiklerimizin hesabını vereceğimizi biliyoruz kardeşlerim. Bu mihvalde hareket etmemiz gerekir. Ölürken kefenimizin cebi yok ki öbür aleme bu taraftan bir şeyler götürebilelim. Cenneti de cehennemi de burada yaptıklarımız ile kazanıyoruz. Öyleyse bize açık azık olacak, heybemizi dolduracak, yanımızda götürebileceğimiz güzel işler, iyilikler, hasenatlar, güzel ibadetler yapmamız lazım. Kısaca Allah'tan başka bütün yaratılmışlar fanidir kardeşlerim. Hepsinin bir sonu vardır. İnsan da bu gerçeğin dışında değildir. O sebeple bir gün mutlaka bu hayata veda edeceğini bilen insan ölüm ötesi için hayata hazırlıklı olmalıdır. İslam, dünya ve ahiret mutluluğunu bildiren, öğreten bir dindir. Kur'an'da bu konuda yol gösteren ilahi düsturlar bütünüdür Kur'an-ı Kerim. İnsanın kısacık dünya hayatını, ebedi olan ahiret hayatının kazanıldığı yer olarak değerlendirebilmesi ancak bu dünyada Müslümanca bir hayat sürmesiyle mümkün olacaktır. Kardeşlerim, sohbetimi, ölüm ve ötesi sohbetimizi toparlarken kıyamet sahnesine ait bir hadisi paylaşmak istiyorum. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur ki, Adem oğluna 5 şeyin hesabı sorulmadan kıyamet gününde ayaklarını ileri atmasına izin verilmez. Hepimizin bildiği hadis-i şerif aslında bu. Ders çıkarmamız lazım. O 5 şey sıra ile şunlardır.
Birincisi sorulacak. Ömrünü nerede tükettin? Rabbim bu kadar ömür verdi bize. Bu ömrümüzü nerede tükettiğimizin hesabını vermeden ayaklarımız bir adım ileri atmayacak kardeşlerim. Gençliğimizi nerede çürüttük? Gençliğimizi nerede heder ettik? Ne amaçla kullandık? Allah rızası için, insanlara faydalı olmak için gayret mi ettik? Yoksa gençliğimizi heva ve hevesimizin peşinde mi çürüttük? Bunun hesabını da vermeden Rabbimizin huzurundan ayrılamayacağız. Şu zamandaki gençlerimizin durumunu gördüğümüz zaman üzülüyoruz değerli kardeşlerim. Sadece dünya menfaati için materyalist bir gençlik yetişiyor. Bu gençlerimize bizlerin örnek olarak dur demesi gerekmektedir. Yavrularımızı, çocuklarımızı, gençlerimizi iyi yetiştirme gayretinde olmamız lazım. Öncesinde şuurlu bir Müslüman olarak kendimizi iyi yetiştirmemiz lazım kardeşlerim. Malını nerede kazandın? Allah Celle Celaluhu kazandığımız malımızı nerede kazandığımızı, helal yolla mı haram yolla mı kazandığımızın hesabını bizlere soracak kardeşlerim. Aynı şekilde dördüncüsü, kazandığımız malları Allah'ın bizlere rızık olarak verdiği, kazandığımız dünyada rızkımızı temin ettiğimiz malları nerede sarf ettiğimizin hesabını da soracak bizlere. Evet, zengin olan kardeşlerimiz var, durumu iyi olan kardeşlerimiz var. Nereye sarf ettin bu malı diye Rabbim bizlere de bunun hesabını soracak değerli kardeşlerim. Malı kazanmak yetmiyor, bu malı Allah'ın rızasına uygun yerlerde sarf etmek gerekiyor. Beşincisi, öğrendiklerinle ne kadar amel ettin? Kardeşlerim, evet, ilim en güzel değerdir. Öğrenmemiz gerekmektedir. İlim değerlidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu konuda birçok hadis-i şerifi vardır. Ama yetmiyor ilim öğrenmek. Öğrendiklerimiz ile şuurlu bir şekilde amel edebiliyor muyuz? İnsanlara yol gösterebiliyor muyuz? İnsanlara amellerimiz ile, öğrendiğimiz ilimler ile faydalı olabiliyor muyuz? Bunun da hesabı bizlere sorulacaktır kardeşlerim. Allah hepimize cennette cem olmayı lütfeylesin. Hepimize cenneti kazandıracak ameller yapmayı nasip eylesin. Dünyadan ayrılırken eyvah diyerek pişman olmaktan sizleri, bizleri, ailemizi, bütün ümmeti Muhammed'i muhafaza buyursun. Attığımız her adımda, aldığımız her nefeste, yaptığımız her işte rızasını gözetmeyi nasip eylesin. Rabbim sevdiği, razı olduğu, yolunda istihdam ettiği kullarından eylesin. Amel defterimizin hasenat sayfasını kıyamete kadar açık eylesin. Amellerimizi sadaka-i cariye olan amellerden eylesin. Gecemiz hayırlı, mübarek olsun. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.